Erdoğan son seçimine girmeye hazırlanıyor. En azından kendisi öyle diyor. Geçen hafta önümüzdeki yerel seçimin kendisi için bir final olacağını ilan etti. Anayasaya göre bir daha aday olma şansı yok. Ancak Türkiye'de hukuka güven olmayınca çoğunluk bu lafa inanmadı. Erdoğan'dan başka yönetici görmeden büyüyen gençler artık bir değişimi hayal bile edemiyor. Yetişkinler ise onun iktidara tutunmak için neleri göze alabildiğini bildikleri için bunun da seçim kampanyasının bir parçası olduğuna inanıyor. Erdoğan partisinin oy kaybının ve adaylarının zayıflığının farkında. O yüzden bizzat sahaya inmek zorunda kaldı. Önce oy vermeyen hizmet alamaz diyerek şantaj yapmayı denedi. Bu ters tepince bu kez duygusallık kartını çıkardı. Halk son seçiminde herhalde ondan son bir oyu esirgemezdi, öyle değil mi? Erdoğan son seçimim sözüyle duygulara oynaya dursun, eski Adalet Bakanı Bekir Bozdağ hemen onu yeniden seçtirebilecekleri formülü açıkladı. Meclis seçimin yenilenmesi kararı alırsa Erdoğan 3. Kimilerine göre 4. kez aday olabilirdi. Yarın ola hayrola diye yazdı Bekir Bozdağ. Bu da seçim yenilemek için gerekecek ittifaklar için pazarlığa hazır olduklarının bir işaretiydi. Peki ya meclisten seçim kararı çıkmazsa? Onun da formülü hazır. Erdoğan son seçimim açıklamasını oğlu Bilal Erdoğan'ın TÜGVA Vakfı'nda yaptı. Gözlemcilerin çoğu Erdoğan'ın şu ya da bu nedenle ayrılmak zorunda kalması halinde iktidarı aileden birinin, mesela bir oğul ya da damadın devralacağına inanıyor. Böylece hanedan rejimi aksamadan sürebilecek. Böyle ümit ediliyor. Son seçimden sonra kurulan kabine ağırlıkla siyasetçilerden değil bürokratlardan oluşturuldu. Böylece Erdoğan sonrası dönemde de kalıcı olabilecek bir Kremlin rejimi kuruldu. Ancak Türk tipi başkanlıkta ipler öylesine tek adama bağlandı ki ne yapılırsa yapılsın sistemin Erdoğansız yürümesi imkansız gibi. Erdoğan'a ömür boyu iktidar bahşetmek için her imkanın zorlanacağı kesin. Ama sarayda denkleme katılmayan bir unsur var. Acaba bunca yoksulluğa katlanan halk çeyrek asır yeter, son seçimini yaptın, artık çekil dediğinde bu koltuk inadı sürdürülebilir mi?